89.3 Radyonet Net Yorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam sizin aslında sohbet çok güzel. Yani sonuçta bir eğitimci, akademisyenle zaten sohbet etmek güzeldir. Yani zamanın nasıl geçtiğini bilmek mümkün değil.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bu bölümde, ikinci bölümde yine projelerden bahsediyoruz Aydın Hocam. Ama sizin belli başlarda işte turizmle ilgili projeleriniz, neler yapmak istedikleriniz, eğitimle ilgili. Bunun dışında dış mekan değil mi?
Süs bitkileri, evet.
Süs ile ilgili bir görüşleriniz var, projeniz var. Bunlardan kısaca bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ki bahsedeceğiz. Daha sonra daha ayrıntılı sunacağız.
Daha detaylı bir şekilde.
Şimdi dedik ya, SWOT analizi üstün yönler. Sapanca'mız Sakarya'nın incisi. Yani hatta Marmara bölgesinde, çünkü gölüyle, ormanıyla, büyük şehirlere yakınlığıyla, bunlar hepsi fırsat. Bir elinizi hafif tam açmıyorsunuz, Kocaeli büyükşehir. Biraz açtığınızda bir ülke nüfusuna sahip 15 milyonluk İstanbul. Hızlı trenin gelmesiyle 40 dakikaya düşecek zaman dilimi kahvaltıya, yani bugün Avcılar'dan Üsküdar'a gelinceye kadar saatler geçer iken Pendik'ten Anadolu yakasından bilhassa gelen insan bindiğinde 40 dakikada Sapanca'da. Bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Zayıf yönlerimiz dediğimiz ise Sapanca bir taraftan göl, bir üstünlük, fakat alan olarak Sapanca diğer ilçelerden küçük. O noktada bir taraftan da orman, bununla birlikte su havzası. Bunları da Sapanca'mız için nedir?
Aydın Hocam sözünü kestim de şimdi son ulusal haberlerde de biz dinliyoruz. Son dönemlerde Sapanca suyunun çok miktarda çekildiği de bahsediliyor. Yani Kocaeli'den de. O biraz sorun olmayacak mı ileride sulama açısından?
Evet. Yani şimdi şunu net olarak söyleyelim. Yani bunun ana nedenlerinden bir tanesi kuraklık. Yani bu kuraklık sadece Sapanca'ya özgü değil. Komple ülkemiz ve hatta dünyanın belli kesimi kuraklıkla yüz yüze. Yani şunu biraz daha net ayağa yere basarak konuşalım. Bu düne kadar Çark nehrinde orada kapaklar açılıyor. Yani su fazlayken gelen ve giden su fazla iken kapaklar açılıyor, boşa sular gidiyor. Hiç kimsenin dikkatinde var mıydı? Hiç gündemde miydi? Ama kuraklığın gitmesi, efendim suyun azalması bunu gündeme getirdi. Tabii ki biz en güzel bir şekilde insanlarımızın bu gölümüzden faydalanmasını, Sapanca halkının faydalanmasını, Sapanca halkı orada su içmiyor. Burada Sakarya komple su tedarikini yapıyor ki Büyükşehir Başkanımız bunları görerek işte Ballıkaya Barajı, büyük bir baraj, Akçay, benim köyüm o bölgede Akçay Barajı ve benzeri.
Hı hı. Evet.
Artı Kocaeli'de Yuvacık Barajı milyarlar yatırım yapılmış ama su, yani nitekim Allah'ın vermiş olduğu bir su. Bunu da nereye göndermeyeceksin, mecbur şey yapacaksın. O da insanımız.
Sonuçta ortak kullanım yani, değil mi?
Benim amcam orada oturuyor ya, bir içeceğiz veya halam orada oturuyor, şey de yapıyor.
Tabii.
Bunu böyle diye. Yani şu var, Tüpraş olayı var ki geçen bundan bir ay önce SASTOP, Sivil Toplum Kuruluşları'na da orada güzel bir toplantı oldu. Tüpraş'tan yetkililer geldi. Burada ne diyebiliriz? Tüpraş 1950'lerde tabii devletin işletmecisi olarak şey yaparken protokol imzalanmış ve şu anda özelleştirdiğinde bu protokol efendim devam etmiş. Şunu önce can, bunu net olarak söylüyor, insanlık, insana lazım olan can suyu. Bunu ne yapabiliriz? İktidarımızla efendim Büyükşehir Belediye'mizle ilgili belediyelere gidilir ama maliyeti de çok yüksek tabii ki bunu da yani böyle havada siyasi malzeme yapılacak bir durum değil. Hepimizin derdi bu. Açık ve net söyleyeyim.
Evet.
Ben bu görüşteyim. Yani iktidarımızla, büyükşehirimizde zaten bu da bizim için bir güç. Ben hatta bir afişte üçlü güç dedim. Dedi hocam ne demek istiyorsun? Evet. Bir, iktidar gücü. İki, büyükşehir gücü. Üç, şu an 15 yıldır devam eden mevcut belediyemizin gücü. Üçlü güç, hedef 2023 sloganıyla yola devam ediyoruz.
O zaman
Bununla birlikte evet, Sapanca'mız neyle geliştirebiliriz? Sapanca'mızı, halkını, benim derdim Sapanca halkının, açık ve net söyleyeyim, orada şeysek Allah bana öldüğümde Sapanca Uzunkum'dan Yanık'a, Akçay'dan Tepebaşı'na, Gazipaşa'dan efendim Şükriye Köyü'ne, o bölgede yaşayan 40 bin insanın Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Manavıyla, Abazasıyla bunlar da bir bütün olarak yaşayan insanların sorumlusun, ne yaptın sorusunu soracak. Ben bu inançtayım. Dolayısıyla bizlerin derdi burada yaşayan insanlarımızın huzurlu, mutlu, sağlıklı bir şekilde yaşamasını yardımcı olmak, yaşamasına önünü açmak. Bunun da dertlendiğimiz nokta bu. Bu doğrultuda dedik Sapanca'mız neyle geliştirebiliriz? Arkadaşlarla istişare yapıyoruz. Zaten gelişen projeler de var, giden projeler de var. Bir dedik turizm. Turizm ana başlık olarak belirledik. Nedir turizmi? Dağ turizmi, göl turizmi, efendim bunların tabii alt dalları, dallar, spor dalları. Yani şimdi Sapanca'ya açık net söyleyeyim, bir ulusal kulübün bir spor kompleksini yaptığında oradan gelir. Değil mi? Ama başka bir ilçe daha ücra olduğundan dolayı orada 5 dakika düşünür. Niye? Ulaşım fırsatı, ulaşım kolaylığı var. Bunları belirlemek lazım. Başka, Sapanca'mızın yüz ölçümü alanı dar olduğundan dolayı öyle binalaşalım, bina işte dışarıdan getirelim, burası çok öyle bir şeyimiz yok. Olmaması da lazım.
Her tarafı efendim imara açalım, her tarafa şey yapalım dostum. Hayır. Bize açık söyleyeyim, dışarıdan günübirlik seyir dinlenmek için İstanbul'da diyecek ya Sapanca'da bir kafamı dinleyeyim. Öyle ortamlar oluşturacağız. Gelecek orada huzuru bulacak, kafasını ki zaten var. Yani bugün gerçeği söyleyelim ya, Sakarya'da şu an bir misafir üst düzeyde olsun, her düzeyde olsun ya Güral Otel'e ağırlıyorsunuz ya da Richmond'da ağırlıyorsunuz. Sakarya'da gördüğünüz gibi başka şey keşke olsun, her tarafta olsun. Bu bölgemiz gelişsin, derdimiz bu. Dolayısıyla bunun gibi birkaç tane daha 5 yıldızlı her kesime hitap edecek otelleri. Çünkü herkesi buraya çekelim, gelsin burada günübirlik dinlensin, efendim sıcak parasını döksün ve bizim halkımız da ekonomik refaha kavuşsun. Ondan kesinlikle yani bu bakacağız şimdi efendim turizm dalları var, konaklama, başka restoran ve bunun gibi gelişmesi için önünü açacağız.
Güzel proje aslında hocam.
Yani İstanbul'daki vatandaşım, yani bu bölgede öncelikle ulusal bağlamda Sapanca'ya zaten doğal bir cezbedisi var. Sapanca'nın bu güzelliğine makyaja, biraz daha makyaja ihtiyacı var. Onu net olarak söyleyeyim. Biz bu güzelliğine biraz daha güzellik kattığımızda zaten Allah o güzelliği nasip etmiş. Biz bunu bozmayacağız. Bozmamaya dikkat edeceğiz. İkincisi de bu güzelliğe biraz daha güzellik katmaya çalışacağız. Bu bir. İkincisi eğitim.
Eğitim konusu. Hı?
Bir eğitimci olarak eğitime çok önem veriyorum. Benim hedef kitlem, şunu net olarak mesaj veriyorum. Hedef kitlem gençlik. Ev oturumlarında şimdi konuşmalarda annelerim, babalarım diyorum, şeylerim, yaşlı amcalarım sakın darılmayın. Sizlerin zaten emrine amadeyiz. Hastalığınızda yanındayız. Ama benim derdim gençlerimin derdi. Gençlerimin derdi bizlerin derdi. Açık ve net söylüyorum. Gençlerin bir eğitimlerine teşvik edilmesi. Ben Sapanca'da yaşıyorum. Ben traktör tepesinde, ben köylü çocuğuyum. Köyüm belli, efendim çalışma hayatım belli, yaşamım belli. Yani teveccüh edilmesinin de yeni bir isim, parlak bir isim, efendim bir büyük bir ailenin ferdiyiz. Dolayısıyla bütün bunları şey yaptım, teveccühünün daha da arttığını. Zaten AK Partimiz efendim gönül sevdalısı genel seçimlerde belli. Yani %50'nin üstünde %55.6 oy almış. Zaten Başbakanımızı halk seviyor. Dünya lideri Başbakanımızı halk seviyor. Ki bu seçimler bir yerel seçimler havasında değil, genel seçimler havasında geçmektedir. Gelişen konjonktürü net olarak görüyoruz.
Ve biz AK Parti olarak hedefimiz başbakanımıza yakışır, AK Parti'mize yakışır oy oranıyla. Yoksa bizim kazanmamak gibi böyle bir derdimiz yok. Allah'ın izniyle zaten AK Parti teveccühü şeyi var. Bize yakışır %50, %60'a varan oy hedefliyoruz. Ben her yerde söylüyorum, hedefimiz %60'ı oyu yakalamak. Ki ben gücümü milletimden alırım diyen başbakanımıza en güzel burada güç kaynağı vermek. Evet, ikincisi dedik eğitim.
Eğitim. Hı.
Eğitime çok önem vereceğiz dedik. Derdim gençler dedik, kitlem gençler dedik. Gençlerin eğitiminin teşvik edilmesi. Çünkü bu bir Sapanca ve Sakarya'da sıkıntı. Ben her yönüyle bakıyorum. Türkiye efendim coğrafi yapı olarak Sakarya en iyi düzeyde, ekonomik refah olarak diğerlere baktığımızda en iyi yerlerde. Fakat üniversite sınavlarında ve diğer yerlerde görüyoruz kaçıncı sırada.
Hocam orada bir meslek yüksekokulu var değil mi Sapanca'da?
Evet, oranın müdürüydüm.
Oranın müdürüydünüz. Ha?
Tabii ki şunu söyleyeyim. Biz Kırkpınar sorumlusuydum. Kırkpınar'da o dönemin rektörü ve şu anda da rektör yardımcısı idi o dönemde de. Rektörü Mehmet Durman, Profesör Doktor hocamız, Allah sağlık sıhhat versin. Yardımcısı da şu anki rektörümüz Profesör Doktor Muzaffer Elmas.
Muzaffer Elmas.
Dediler ki hocam sen oranın çocuğusun. Burası turizm bölgesi. Burada eğitim olarak şey olsak zaten biz böyle bir teklif götürmüştük. Tabii dedim, görev verin. Hemen bütün o piyasa analizini yaptım. Otellerle ilgili görüştüm ve Allah'a şükür rektörümüzün onayıyla, tabii Senato YÖK'ün onayıyla bizlerin de gayret ve çabasına Turizm Meslek Yüksekokulu'nu kurduk. Bundan sonraki süreçte Turizm Lisesi'ni getirmek ve Allah nasip ederse de ya Turizm Fakültesi veyahut da ilgili bir fakülteyi getirmek. Eğer biz Sapanca'ya, ben onu söylüyorum, 6 bin, 7 bin üniversite öğrencisini oraya getirebilirsek Sapanca kabuğunu kırar. Ekonomik zaten belli bir gelişmişlik düzeyi var. Daha da, burada çok önemli, daha da ileriye, daha da sosyal, kültürel, ekonomik refaha kavuşturabiliriz. Ya ben net olarak söyleyeyim, ilk önce daha sonra bize orayı kurduktan sonra Sapanca'nın Merkez Yüksekokul Müdürlüğü görevi verildi ve şu ana kadar İmam Hatip Lisesi'ndeydi Sapanca Meslek, orada görevi bu yıla kadar ve dedik ki hemen bir yer alanı şey yapalım. Allah'a şükür belediyemizde, üniversitemizde 10 dönüm, 10 bin metrekare şu an yer şey yapıldı ve inşaat başladı. Şu an Yüksekokul'un kaba inşaatı bitmek üzere. Ama hava şartlarından dolayı şu an biraz beklemede. Tabii ki bunlar sponsorla olduğu için gerek valiliğimiz de gerekli desteği vereceğini söyledi. Üniversitemiz de vereceğini söyledi. En kısa sürede ilk önce 2000 öğrencimiz olan Sapanca Meslek Yüksekokulu'nun binasını bitirip Öncülük edip de dernek başkanımız var. Dernek başkanımızla birlikte öncülük, destek verip orası bitirmek. Ama bizlerin hedefi inşallah orada Sapanca'da o bölgeye uygun bir fakültenin getirilmesi.
Turizm fakültesi özellikle.
Turizm olur, herhangi bir o bölgeye uygun. Ziraat fakültesi olabilir. Ya ziraat biraz daha
Ziraat da uygun esas ama arka planda biraz.
tabii geleneksel bir duruma geldi. Daha farklı geoteknik veya bunlarla ilgili şey olabilir ama benim derdim eğitim ön planda. Gençlerin eğitimi. Çünkü gençlerimizin enerjilerini pozitif yönde tüketmeleri sağlamamız lazım. Spora çok önem vereceğimizi net olarak söyleyelim. Her mahallede efendim, her köyde, şimdi köylerde artık ilçe belediyesi mahalle oldu.
Artık mahalle oldu. Köy kavramı kalmadı hocam.
Tabii mahalle oldu. Yani zaten var Allah'tan Fevziye, Hacı Mercan, Akçay o bölgede çok güzel bir Allah doğa vergisi.
Hı.
Ben o bölgenin de çocuğu olduğum için yan tarafta dere şarıl şarıl akıyor. Bayağı bir kilometre kare efendim alan var. Orada doğal zaten spor şeyi var, alanı var. Onu biraz daha güzelleştireceğiz. Efendim gençlerimiz handbol mü? Buyurun. Voleybol mu? Buyurun. Basketbol mu? Buyurun. Güreş mi? Sapanca'mızda şu an güreşle ilgili merak, ilgi çok üst düzeyde. Bunlara pozitif enerjilerini tüket. Benim derdim dediğim gibi gençler tüketmelerini sağlamak, eğitimlerini teşvik etmek ve eğitim süresince yanında bulunmak ve nitelikli maneviyatına, ahlaki yapısına yakışır bir genç. Yoksa açık söyleyeyim, sizin genciniz esrar eroinle, sizin genciniz sarhoş, yani geleceğini göremeyen bir genç üretiyorsanız, onlara sahip çıkmada yetersizseniz istediğiniz kadar en mükemmel geleceği şekillendirecek onlar. Devredeceğimiz onlar. Bakınız bu ne diyoruz? Çok insan gurur diyoruz hocam. Niye? Sapanca'nın evladı. Okuma noktasında üst düzeyde, Sapanca sevdası üst düzeyde, ahlaki yapı ve diğer maneviyatı iyi bir düzey. Tabii ki onu Allah bilir. Onu da net olarak söyleyelim. Bu boyutta bak bir evlat yetişmiş. Yine diğer adaylarımız da öyle nitelikli. Adaylarımız bak hep Sapanca'nın evladı. Bunların çoğaltılması lazım. Nitelikli, kaliteli, efendim memleketine düşkün genç üretmemiz lazım. Benim derdim bu. Öncelikli tabii. Dolayısıyla eğitim dedik. Eğitimin kolları. Başka ne olabilir? Ya yakın hocalarımız İstanbul'da, ben özel üniversitede derse gidiyorum. Özel üniversitenin bir bölümünü buraya getirilebilir mi? Getirilir. Başka sağlık sektörü dedim hatta diye. Sağlık sektöründeki herhangi bir efendim kalp, ciğer veya ilgili şey buraya getirilebilir mi? Çok rahat bir şekilde getirilebilir. Önünü açmak gerekiyor. Çünkü Sapanca öyle bir konumda.
Başka? Dış mekan süs bitkileri.
Evet. Diğer evet.
Çok önemli.
Hı hı. Üçüncü bölüm.
Burada şu an Edirne valimiz, o dönemde Sapanca Kaymakamıydı Hasan Duruer. Allah sağlık sıhhat versin. O bir kıvılcım sıçrattı. Onun başında bir vizyon açtı ve şu an çok sayıda yüzlerce, binlerce Sapancalı hemşerilerim, abilerim bu işten para kazanıyor. Ve hepsi de memnun. Tek istedikleri, açık ben görüş sürekli. Ben aday adaylık süresince durmadan çalıştım. Yani karış karış desek yanıktan şeye kadar kimin ne sorunu var? Önemli olan yaraya merhem olmak. Ben havada uçarım, onu yaparım, bunu yaparım. Benim Birleşmiş Milletler Otel projem var, hayalim. Ama bunu gerçekleştirme durumu öyle bir hayal şeyim var ki efendim gelecek İstanbul'da ben İsviçre otelinde odasında kaldım. Ya nedir bu? Veya Japon odasında kaldım. Nedir bu? İşte öbürü diyecek ki efendim Hollanda odasında, ya nasıl Hollanda'da mısın? Hayır. Ama ilgili odaları o konsolosluklara görüşerek onların kültür yapılarına göre odaları giydirerek böyle bir cezbetme. Biz Sapanca'yı marka şehir olarak ulusal ve uluslararası alanda örnek alınabilecek bir şehir konumuna getirmeyi hedefliyoruz diyoruz. Bizim vizyon, hayalimiz üst düzeyde. Başbakanım demiyor mu? Hedef 2023, hedef 2071. Bunlar uzun dönemli. Önceden nerede konuşuyorduk böyle? Günübirlik planlarla devam ediyorduk. Devletlerin, hükümetlerin 50 yıllık, 100 yıllık stratejik planları olmak zorunda. Dolayısıyla bu çerçevede nedir? Bir, alanımız da olduğu için bir üstün yön, vizyon, bu doğrultuda misyon, bu doğrultuda strateji, bu doğrultuda hedef, program, faaliyet ve projeler. Bunları bu süreç içerisinde yaparsanız planlı program. Bu yolda gidin, ne kadarını gerçekleştirebilirsiniz? İmkanlar var. Evet, ikincisi dedik eğitim, üçüncüsü dış mekan bitkileri, süs bitkileri ve Sapanca'da zaten toprağı verimli ve çok da güzel yetiştirme coğrafi hava olarak çok uygun ve biz yapacağımız şey onların önünü açmak.
Süs bitkileri dedik. Hı hı.
Nedir? Yol mu kardeşim? Büyükşehirimizle birlikte buyurun size destek. Başka zaten borsa Yanıkköy'ünde o da kuruldu. Önünü tamamen açmak veya gideceğiz büyük şehirlerimiz ilgili üretemeyen yerler ama ihtiyacı olan bizim üreticilerimizden %100'ünü al demiyoruz. Örnek veriyorum, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'na gideceğiz ekiple. Bizden ne kadar alıyorsun? Alıyor musun? Alıyorsun. Ya bizim de ekmek yesinler ki başka belli ya, Yalova, Sapanca, Arifiye bu bölge. Türkiye'nin belli öncelikli olarak %10'unu al. %10 dediğin zaman efendim 10 trilyonda 1 trilyon demek. 1 trilyonda Sapanca için büyük bir ekonomik para da girdi demek.
Yani 6.000 öğrenci eğer Sapanca'mızda ikamet ettirirsek bir öğrenci, ben eğitimden geliyorum. Bir öğrenci ister zengin olsun ister fakir olsun bu mevcut yapısından memleketine dışarı gittiğinde en az 800-900 ila 1500 TL arasında ucu açık eğer durumuna göre para bırakmak zorunda. Biz bunu 1000 TL diyoruz. 6000 çarpı 1000 değil, sıcak para. Manavım para alacak. Su, büfe, efendim o ulaşım hangisini? Bak bunlar hepsi sıcak para. Ya Sapanca'nın benim derdim gerek esnafının canlanması, esnafın güçlü olması, insanların huzurlu. İdarecilerin derdi bu. Çünkü biz tekrar söylüyoruz, Başbakanın dediği gibi biz milletin efendisi değil, hizmetkarına talip olduk sözüne inanan, yaşayan birisi.
Evet. Hocam çok güzel anlattınız. Bu programın yavaş yavaş da sonuna geliyoruz. Bir diğer soru şu olacaktı ama herhalde onu da büyük ihtimalle cümlenin içinde şöyle cevapladığınız gibime geliyor. Şuydu benim sorum. Önümüzdeki seçimler sürecinde, önümüzdeki süreçte diğer parti adaylarıyla bir kıyaslama yaptığınızda yani artık çok güçlü hem iktidar gücü de var o anlamda.
Evet.
Herhalde pek rakip görmüyorsunuz gibime geliyor.
Yok, estağfurullah. Bu bir şeyde hiç kimseyi, biz yapım da öyle. Ben gururdan, kibirden Allah'a sığınırım. Onu net olarak söyleyeyim, bilen bilir. Ben vatandaşlara da diyorum. Yani makama geldiğinizde sizin eviniz, mekanınız gibi geleceksiniz. Ama tabii ki bir devlet erkan usulü, üslubu var. 20 yılımı bitirdim ben devlet terbiyesinde. Dolayısıyla bunu da biliyoruz. Kapı sonuna kadar açık. Sizin derdiniz bizim derdimiz diyoruz. Dolayısıyla ne kimseyi küçümseme, ne kimseyi kompleks altına girme ve eleştirme. Bizler bu yola çıktım, açık söyleyeyim. Hiçbir yerde bir ne basın mensubu diğerlerinin negatif yönde, eleştiri yönde kişi olarak işim olmaz. Bizler kendimizi anlatırız, iktidarımızı anlatırız, projelerimizi, yapacaklarımızı, halkımıza sunacağımız hizmetleri anlatırız. Bir kere bunu temel prensip olarak edindik. İkincisi, tabii farklı fitne, fesat farklı şekillerde bozmak için farklı şeyler gidiyor. Her aday, açık net söyleyeyim, ister CHP'nin, ister MHP'nin, ister Saadet'in, ister diğer parti arkadaşlarımız kazanmak için uğraşır. Bunu bazısının gücü daha yüksektir ki bu AK Parti şu an en güçlü iktidarıyla, efendim büyük şehriyle göreceli bir net yani bu. Bak şey olarak da yeni bir yüzle yola koyuldu bayrağı, yorulan elin dinç, dinamik, efendim başka eğitimli, vizyoner, Belediyeci bir evladına bu bayrağı teslim etti. Allah'ın izniyle de bizler de onları mahcup etmeden yolumuza devam edeceğiz. Yok efendim böyle böyle bir koalisyon, böyle böyle şey, kesinlikle ben ona inanmıyorum. Zaten siz üstte bir gerçek var. Yani biz de şeyin içinde geliyoruz. Üstte birleşmeye gitseniz de halk da gitmez. Onu net olarak söyleyeyim. Altta işte oradan, ben isim zikretmek istemiyorum. Oradan oraya, oradan oraya gitmez. Neye gider? Kalpleri fethederseniz. Açık ve net söyleyeyim. Kalpleri, bu MHP, ben mesela açık benim personelim var, şey var, hatta basına da çıkıyor. Evet ben buyum diyor, ülkücüyüm diyor, örnek veriyorum. Ama Aydın hocam için canımı veririm diyor. Siyaset üstü bir değer diyor. Canım, bu onlarca insan bu şekilde. Aynı şekilde diğeri de diğer şeye söyleyebilir. Saygı duyarım. Ama şu anki konjonktür çok yoğun bir şekilde bir teveccühün olduğu net olarak zaten gözükmekte. Onun için birincisi her bir aday kazanacağım diye yola çıkar. Kesinlikle o görüşte onu benimsemesi lazım ki ilk önce bir insan kendini motive edecek ki karşı tarafı motive etsin. İkincisi de ben söylentilere kabul etmiyorum. Üst düzeyde belki şuraya böyle yapın, burada bunu böyle yapın, işte AK Parti bayrağını şey yapmak için bir kesinlikle altta ben Sapanca'da görüyorum.
Hı.
Eğer olacaksa da şu anlık kitle kitle sağ olsun bizleri tanıdığı için bize destek verildiğinde net olarak söyleyebilirim.
Evet. Hocam programın sonuna geldik. Artık son bir cümlenizi alalım. 30 Mart'taki seçimlerde seçmene nasıl bir mesaj gönderiyorsunuz? Bir cümleyle alalım. Daha sonra programımızı kapatalım hocam.
Evet, değerli dinleyicilerimize şunu net olarak söylemek istiyorum. Bugün dünden daha çok birliğe, bugün dünden daha çok beraberliğe ihtiyacımız var. İstikrar sürsün, huzur sürsün, ülke büyüsün istiyor isek şu an 12 yıllık iktidarımızla, büyük şehrimizle ve bizlere görev vermeyle üçlü güçle hedef 23 diyerek bütün bunları AK Parti ile götüreceğimize vatandaşımıza buradan bildirmek istiyorum.
Evet hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sayın, buyurun hocam.
Ayrıca bu vesileyle Radyonet dinleyicilerine ve bizi dinledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu dinleyicilere ulaşabildiğimiz sizlerin aracılığıyla uğraştığımız için de sizlere de çok ve çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Hocam bizler de sağ olun. Eksik olun. Biz de Radyonet ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Sayın Aydın Yılmazer'e tekrar teşekkürler. Hocam ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Bizler de teşekkür ederiz. Ne demek?
İnşallah başarılı olursunuz diyoruz.
İnşallah.
Önümüzdeki süreç bunu gösterecek. Tekrar görüşmek üzere diyorum hocam sizlerle.
Teşekkür ederim. Bizler seferden sorumluyuz.
Saygılar.
Başarı ve muvaffakiyet Allah'a ait.
Tabii ki.
Bütün çalışmamızı, gayretimizi yapar. Allah'a tevekkül ederiz.
Evet. Sevgili dinleyiciler, 89.3 Radyonet, Net Yorum burada sona eriyor. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.